Yani P U B G diye bir oyun vardı, tamam mı, bir aralar böyle hani yükledik falan filan ettik, oynamayı unuttuk. Olsun, canınız sağ olsun. Herkese tekrardan selamlar dostlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün Livik haritasında Midstein'e atlıyoruz. Orayı işaretlemedim ama bilmiyorum, bir anda yön değiştirdim. Midstein'e iniyoruz. Oynamayı unuttuk. Olsun. Belki güzel bir oyun çıkartırız. Unutsak da yine az çok bir şeyler biliyoruz. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Uf, üç seviye kask direkt bulmak güzel. Uh, heyecanlandım. Nereye gittin lan sen? Elim ayağım bokuma karıştı. Oh! Ben ne yaptım böyle az önce ya? Oğlum hala etrafta bir sürü silah sesi var. Hepinize yeteceğim oğlum. Hepinize yeteceğim. Bekleyin. Bekleyin. Oğlum burayı sömürmüşler mi? Hiçbir şey yok. Gördüm bak tepede. Götümüzü sağlam alak biraz da. Ay!
Korkuyorum lan. Oynayamıyorum, Allah kahretme. Oraya bok gider. Hı hı. Aha! Aha leşimi çaldı. Ay. Arkadan saldırıyor kahpeye bak. Ulan bir tane daha kafadan yeseydi o gitmişti ya. Belki gitmezdi de. Belli olmuyor bu oyunun sağı solu. Kamuflaj var adamda. Hı hı. Nereden sıkıyor lan o? Kenarlardan bir yerden. Hı hı. Tamam. Nice.
Nice. Kim kaldı geriye? Galiba burası bitti ya. Yani bitti diye düşünüyorum. O ona saldırdı. O, o sırada pusula bekledi. O aşağıya atlarken aldım hepsini, boşver. Arkadan arkadan da olsa, böyle korka korka da olsa aldık sonuçta. Doğru mu lan bu haritada One Man Squad'da on bir leş? Ha? Ne varmış? Şimdi alana doğru gitmemiz lazım. Ama adam var. Yani beyefendi lütfen benim olduğum yere geliyorsunuz. Kafanızda üç x kask. üç seviye kask pardon. Kuşanmışsınız M iki yüz kırk dokuzu. Ha. Yani lütfen. Aha alan gel. Aha. Whee! Koş lan koş valla. Son alanlara şeyi yani biraz vurur böyle çakar. Mokoko mokoko falan. Of ne diyorum ben ya. Son üç kişi kaldı. Alana girmemize doksan metre kaldı. Çek bir duman bir nefes. Bunlara benden bahset. Şimdi bir canımızı yenileyelim, bir enerjimizi içelim. Ondan sonra alayının şey yapalım.
Adam mı geliyor lan? Yok. Neredesiniz lan? Söyleyin yerinizi, ben geleceğim oraya. Çık lan. Sen de. Aa, çıkmadı hayvana. Aha. Anne kolum yok. Aha o koko. Ben ne dedim az önce, mokoko. Son kaldı bir. Hadi bakalım Yasin salla gibi. Telefonun sırası değil şu anda. Bir kişi kaldı. Neredesin ulan, neredesin? Çık artık ortaya da bitirelim şu maçı. Şuralardan bir yerden gelir bence. Aha. Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor. Evet canlarım. Babanız Fatih. <laughs> on dört leş bin dört yüz kırk sekiz hasarla güzel bir maç oldu. Evet. Buraya kadar izlediysen kanala abone ol. Videoyu beğen ve yorum atmayı da unutma. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.